Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım bakalım ne hissediyormuş karşınızdaki kişi? O Büyük Arkana, şeytan. Şimdi bu kişide arkadaşlar aşırı bir kontrolcülük var. Ay çatlayacak kontrolden yani, o derece bir enerjide. Niye bu kadar kasıyor? Niye bu kadar, belki de kendi elinde olmayan şeylerden dolayı onu da kontrol altında tutan bir durum olabilir ama gün sonunda sanki böyle bir zincirlenmiş, sanki böyle bir gelemiyor gibi gözüküyor. Bakın başkasının etkisi olsun olmasın ama ben daha çok sanki kendi kontrolcülüğü olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem imparatorumuz var hem de şey var, ne denir ona? Şeytan kartımız var. İki büyük arkana. Bu kişi duygularını çok anlatmayı beceremeyen biri olabilir. Çok böyle yani hani seviyoruz işte vesaire modunda takılan biri olabilir. Geçmişiniz varsa şu anda küsseniz zaten senin yanına gelebilecek, aa ben aslında seni özledim diyebilecek o yüzü olmayabilir. Sanki böyle bir aşırı bir kontrolcülük ya dediğim gibi genel karakteri olabilir bu kişinin. Duygulara geldiği zaman anlatmak konusunda ya da şu anda böyle bir sana duygularını belli etmemek için 40 takla atıyor adeta bu kişi arkadaşlar. Yani şuradan da alalım. Evet, bakar mısınız? Kupası kartı, duygusal yeni başlangıç, özellikle bak teklif kartıyla birlikte ve sanki bakın burada bir kalp var ve yavaş yavaş bak fermuarı açılıyor gibi. Ama bu kişi sanki fermuar sıkışmış, anlatabildim mi? Açmamak için adeta kendi içerisinde bir böyle bir şeyde Sanki o fermuar, kapalı fermuar bak şey zincirleri gibi düşünün. Bu kalbini açmamak için direnen, çok kontrolcü ama bu duyguları dibine kadar hisseden ve aslında bak sana bir açılım, bir teklif, neyse artık ilk duygularını ifade eden bir durum. Bununla ilgili gelmemek için kendini zor tutan bir enerjide. Tabii ki arkadaşlar istisnalar kaideyi bozmamakla birlikte bu durumlar bazen biliyorsunuz cinsiyete göre de değişir. Genel itibariyle değişir. Eğer karşınızdaki kişi yine kadın olan tarafsa tabii ki senden bir şey gelene kadar da yine belli, yani dolayısıyla susmayı tercih ediyor olabilir. Ama biz bunu kadın olsun erkek olsun hani direkt bir teklifin de dışında hani en azından duygularını belli etmek anlamında sanki böyle çok kontrolcü biri var gibi arkadaşlar. O fermuar açıldı, açılacak ama sıkışmış. Yani çok kontrol ediyor bu kişi kendisini. Öyle bir durumda. Devam edelim. Evet, yani burada akışa bırakmayan sanki dalgalı bir denizde yok anam ben bunu akışa bırakamam. Direksiyon bende olacak, dümen bende olacak. Ben öyle aşkın dalgasına kapılıp nereye gidiyorum? Bakın burada yine fermuarın o dişleri sanki böyle biraz görüyor musunuz? O dalgalar. Biliyorsun arkadaşlar resim, renkler, sayılar bunlar arasında da bağlantı kurmak gerekiyor. Dolayısıyla bu akışa bırakmak, hani o yağ gibi açılacak o fermuar yok. Orada kontrolcü bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Değnek kralı kart. Bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu ama bir yandan da değnek kralı da biraz da yani az egolu değildir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Dolayısıyla bu kişi ki gerçekten yaş ya da deneyim olarak senden büyük olabilir. Belki de çalıştığın yerde otorite pozisyonundaki biri olabilir. Normalde de böyle ki yani istediği zaman hani anlatayım kimsenin onu zorlayacağı ya da yönlendireceği bir şey kabul etmeyi çok böyle sevmeyen genel karakteri de böyle olabilir. Kontrolü kaybetmeyi çok böyle sevmeyen biri olabilir. Hani hayatın her alanında yönetici pozisyonda olan kişiler vardır ya, öyle biri olabilir. Aşkta da bunu hakimiyeti kurmaya çalışıyor olabilir. Her halükarda ama dediğim gibi çok büyük bir tutku ama bir yandan da böyle bir kontrolcü bir durumda bu kişi arkadaşlar.
Evet, bakın değnek yaveriyle çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu, aslında istediği bütün o kontrolcülük zincirlerinden kurtulup bir ergen gibi hani hiç düşünmeden atlamak, zıplamak, anlatabildim mi arkadaşlar? Sana doğru gelmek, tutkularını takip etmek, o genç enerjiyi takip etmek, aslında isteyen ama kalıplarından sanki çıkamayan, evet bak değnek asıyla da birlikte yeni bir başlangıç yapmak isteyen, tutkulu ve arzulu bir şekilde yeni bir başlangıç yapmak isteyen biri var karşında arkadaşlar. Ama kendini kasmaktan yani artık böyle şey olmuş bu. Yani orası burası tutulacak neredeyse, anlatabildim mi? Öyle bir enerjide. Ve yine as ve yine as. Bak seninle başlamayı istiyor bu kişi. Evet. Şimdi burada bak sana bir hediyeyle gelmek, sana bir çıkma teklifi, senden belki de geçmiş olanlar için bir özür ve sana bununla gelmek ama senden de aynı karşılığı görebilmek. Dolayısıyla aranızda eşit, alma verme dengesinin olduğu, karşılık bulabildiği, paylaşımların olduğu bir enerji içerisinde yeni bir başlangıç yapmak. Bu, bak bu dalın üstündeki iki kedi mi bunlar? Kedi gibi öyle yan yana oturun, aşkınızı yaşayın. Böyle bir enerjide olmak istiyor. Belli ki burada sende bir karşılığı var mı? İşte beni isteyip istemediğini nereden bileceğim? Modu içerisinde olabilir arkadaşlar. Evet, bak arada sanki mesafeler var, arada sanki işte uçurumlar var, belki zaman var ama bak bu nasıl bir uzay ve uzay boşluğuysa ne dedim? Ağacın dalında yan yana oturmak dedim. Bu kişi aslında mesafelerin kapandığı ama şu anda seni uzaktan hayal eden, şu sahneyi uzaktan hayal eden ama yakınlaşmak aslında yani onun yanında olmanı isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimlerlesin, hayatında biri var mı, nasıl birisin? Bunları çok fazlasıyla merak ediyor bu kişi arkadaşlar. Sosyal medyanı eğer stoklama gibi şansı varsa bunu yapıyor olabilir. Gözü kulağı uzaktan, bak burada da sanki böyle bir kuş bakışı, aslında senin üstünde olan biri var karşında.
Sana bakınca çok tırnak içerisinde oturaklı birini görüyor. Belki de güven arayan birini görüyor. Çok ne bileyim iş arkadaşı, okul arkadaşıysanız eğer çok böyle hani ona sadece belki de profesyonel yaklaştığını düşünenler olabilir. Böyle bir ayağı yere sağlam basan, böyle birini görüyor arkadaşlar sana bakınca. Aslında belki de sevmesini daha etrafındaki bir sürü insandan daha iyi bilen, sevgisi kıymetli, seni iyi, başkalarıyla ilgilenen, hayvanlarla ilgilenen biri olarak da görüyor olabilir bu arada. Hani böyle bir güzel kalpli, besleyici. Kupa dörtlüsü. Ve sanki böyle duygular konusunda çok da böyle sıcak da bakmıyorsun ona. Öyle bir gözleme olabilir arkadaşlar. Hatta bir şekilde geçmişiniz varsa ben artık sana inanmıyorum modunda olduğunuzu, bu ilişkiyle ilgili hevesinizin kaçtığını, kendinizle, çevrenizle, sevginizi hak eden işte ne bileyim hayvanlarla, işte arkadaşlarınızla, ama önce kendinizle böyle bir ilgilendiğiniz, aslında sevgisi değerli, aslında besleyici biri olan ama artık ona inanmayan birini görüyor olabilir. Yine geçmişiniz olmasa da arkadaşlar yine aynı pencereden. Yani onun sanki bir duygusu varmış gibi davranmayan, ne bileyim onunla ilgili böyle çok meraklı gözükmeyen, belki geçmişiniz olmasa bile hani onunla ilgili duyduklarından dolayı ona güvenmeyen gibi gibi senin de böyle bir çok böyle aşığım, kendimi ortalara atıyorum modunda olduğunuzu düşünmüyor arkadaşlar. Hı hı. Bakın senin de münzevi moduyla birlikte yalnız takıldığını, suskun olduğunu, geçmiş olanlar özellikle onunla ilgili belki de biraz daha düşünmeye ihtiyaç duyduğunu, suyumuzu içelim. Hani şöyle bir şey var, geçmişiniz olsun olmasın, kötü bir beraberlik yerine yalnızlığı tercih ederim. Hani modunda olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Unutmayın, doğru ya da yanlış bu onun gözlemi. Yani sizinle ilgili yanılıyor olabilir ama bu onun çıkarımı, sizinle ilgili onun hissiyatı arkadaşlar. Evet, yani böyle sanki huzur arıyorsunuz, tamam mı? Yani böyle bir size huzur verecek insanların en fazla yanında oluyorsunuz. Huzurunuzu kaçırabilecek, ne bileyim ne istediğini bilmeyen, ne istediğini belli etmeyen ya da zamanda kıymetinizi bilmeyen hani biriyle ya da birileriyle genel itibariyle de hani oyalanmak istemeyen, huzura, diyorum ya ayakları yere sağlam basan birini görüyor. Huzura önem veren birini görüyor sana bakınca.
Evet, beklediğini düşünüyor arkadaşlar. Aşk konusunda da öyle planlı programlı ilerleyen, acele etmeyen, belki işte karşı taraftan bir şey bekleyen, o olana kadar da ben kabuğumdan çıkmam, o kendini ispat edene kadar ben kabuğumdan çıkmam, öyle beklerim dediğin, hatta belki de yine geçmiş olanlar için ben senin için çok çaba sarf ettim, şimdi sıra sende belki de beklentisi içerisine girmiş ve ondan emin olmadan da hiç bu aşk konularına ben bulaşmam bir daha diyen birini görüyor olabilir arkadaşlar. Ay, ay kupa altılısı bakar mısın? Bu kişiyle arkadaşlar, ters kart okumuyorum arkadaşlar, düzden okuyorum hep. Aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı var. Bu bağlantının adını koyamasa bile çok fazlasıyla hissediyor bu kişi. Özellikle bu hayatta bir geçmişiniz varsa da çok büyük bir özlem içerisinde. Bakar mısın? Ay, kupa şövalyesi. Tek ihtiyacım olan diyor aslında onun sevgisi diyor arkadaşlar. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu kişinin sana gelme ihtimali var. Şu anda çok kontrolcü ama sanki yani bir gelecek gibi gözüküyor ya. Tabii ki onu ilerleyen kartlarla pekişecek ya da pekişmeyecek onu göreceğiz ama bir kere seni özlüyor. Bu kişinin senin sevgine ve senin hayatında olmaya çok fazlasıyla ihtiyacı var. Adını koyamadığı bu hayatta geçmişiniz olmasa bile çok büyük bir yakınlık, kafasından çıkaramama, onda böyle bir romantik duygular uyandıran bir enerji. Ve bak neden gelme ihtimali var diyorum. Çünkü bak kupa altılısına da çiçek uzatıyor. Burada yola çıkmış bir şövalyemiz var. Romantik bir şövalyemiz, kupa şövalyesi. Evet, bunları hissediyor ama bu kişinin harekete geçme ihtimali de var arkadaşlar. Ama tabii ki biz devam edelim. Evet bak. Bu kişiyle birleşme olasılığın var. Onu söyleyeyim. Bu kişi senin yanında olmaya çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor. Sanki onu tamamlayacak. Bak burada iki tane çocuk var. Burada yetişkin biri var. Burada da hem yetişkinler hem çocuklar var. Bu kişi seninle bütünleşmeye aslında çok fazlasıyla ihtiyaç duyan bir enerjide ve açıkçası dediğim gibi bunun adımını atma olasılığı da var arkadaşlar. Evet, yani burada Nasıl söyleyebilirim ya? Onu tamamlayacak bir şekilde kişi olduğuna inanıyor bu kişi. Ve gerçekten de kadersel bir bağ var aranızda. Bu hayattan olmasa bile geçmiş hayatlardan bir bağınız var. Anlatabildim mi? Ve bu kişi diyor ki aradığım kişi aslında o. Ya da ben ona tekrar geri dönmek istiyorum ya. Evet. Onun yokluğunu kimse ya da hiçbir şey doldurmuyor. Böyle bir adını koyamasa bile, mantıklı gelmese bile aslında içten içe böyle bir inancı var. Kupa dokuzlusu. O benim hayalim diyor. Dualarımın ve dileklerimin karşılığı diyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ve açıkçası ben şöyle söyleyebilirim. Bu açılıma göre unutmayın, bunlar kolektifin enerjisi. İnan bu kişinin sana gelme ihtimali var. Yani bu kontrolü daha fazla tutamayabilir bu kişi arkadaşlar. Evet. Çünkü kendini kastığına bakma. O kadar konuşmak istiyor ki. O kadar senin yanında olmak istiyor ki. O kadar o zincirlerinden kurtulup ok yağmuru gibi senin yanında o kadar olmak istiyor ki. Evet, seninle konuşmak, küçük bir olsa da bir haberleşme, belki ilk tanışma, ilk merhaba, sorunlarınız varsa aslında onları çözüyor olabilmek. Seni özellikle ama şu anda yakından tanımayı çok istiyor bu kişi. Seninle ilgili öğrenmeyi, öğrenme enerjisine ulaşmayı çok istiyor. Ne demektir bu? Hiç geçmişi olmayanlar merhaba ben işte adım şu, ilk tanışalımdır. Geçmişi olanlar için hala ona karşı bir şeyler hissediyor musun? Ufak da olsa bir ihtimal var mı? Bunu öğrenmek ve bunu görmek ve yaşamayı çok istiyor sanki arkadaşlar. Aa, bakar mısın? Çünkü duygusal anlamda tamamlanmayı senin yanında görüyor bu kişi. Ve ikidir kupa dokuzluğumuz var. Bir önceki sırada da kupa dokuzlusu vardı ve şimdi de kupa dokuzlusu var. Sen onun cupcake'isin arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu tatmini seninle yaşamak istiyor bu kişi. Sen onu doyuracak kişisin. Sen onu duygusal anlamda tatmin edecek, tamamlayacak kişisin. Ve bu tamamlanmayı, tatmini sana ulaşarak, seni elde edebilerek, elde ederek yaşayabilmek istiyor arkadaşlar.
Şu anda dedim ya, seni tanımak, seni öğrenmek istiyor demiştim. Şu anda tam bir ortada gizem var. İki kişi de aslında aynı paralel duyguda ama aralarında boşluk var sanki. Tam bir gizem var arkadaşlar. İstiyor musun onu, seviyor musun onu, bu sessizlik nedir, sendeki bu münzevi, neler düşünüyorsun onun hakkında? Halbuki iki kişi de gizemli bir şekilde eşit ve denkler. İki kişi de birbirini istiyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu kişi tamam seninle tamamlanmak istiyor. Ne dedim? İki kişi de bakın eşit, aynı bina gibi, bir küp gibi düşünün. Dikdörtgen şeklinde arkadaşlar. Ama aralarında mesafe var. Bak şu anda aranızda bir mesafe var ve 8 sayısı önemli. Aynı zamanda bir bilinmezlik var. O mesafeye rağmen sen onu istiyor musun? Ne bileyim, o mesafelere rağmen onu unutmuş olabilir misin yoksa hala düşünüyor musun? Bunu çok merak ediyor ve o mesafelerin kapandığı 8 önemli dedim. Kupa 8'lisi, değnek 8'lisi ama aynı zamanda kupa 8'lisi, kupa 9'lusu var aynı hizada. 9 sayısı da önemli arkadaşlar. Mesafelerin kapandığı, gizemlerin son bulduğu ve birlikte olduğunuz aslında bir enerjide olabilmek istiyor. Büyük arkana kader çarkı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bakın yine dediğim gibi bu açılıma göre arkadaşlar bu kişinin sana gelmesi, bu ilişkiyle ilgili kadersel anlamda, pozitif anlamda kavuşmak, işte ilişkinin yolunun açılması anlamında açıkçası bir takım olumlu gelişmeler olabilir, bir kavuşum söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, bakın. Şeytanla açtık. Bu hizayı şuraya geçmeden şeytanla kapatıyoruz. Bu kişinin arkadaşlar seninle ilgili aşk, sevgi, hoşlanma, arzu, tutku, takıntı. Tamam mı? Ve ne demiştim? Sana doymak istiyor, senin açlığını gidermek istiyor. Bakın burada da kiraz var, görüyor musunuz? Bu kişi tırnak içerisinde sana kafayı takmış vaziyette. Bu kişi seni aklından çıkaramıyor arkadaşlar. Evet, şu an için belki biraz kaderci bir yaklaşım olabilir. Belki senden en ufak bir ses duymayı bekliyor olabilir. Bir işaret belki bekliyor olabilir. Sana kafayı takmış vaziyette bu kişi.
Evet. Ve bakın burada bu ilişkinin az önce dediğim gibi arkadaşlar başarıya ulaşma olasılığı var gibi. Yani dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili pozitif anlamda kadersel, işte bu kişinin işte belki de inisiyatif aldığı özellikle gelişmelerin olması, bir kavuşumun olma ihtimali var gibi arkadaşlar. Evet, bak tılsım altılısı şurada da vardı. Görüyor musun? Bu kişiyle bir tırnak içerisinde hediye alışverişi, bir duygu alışverişi, bir iletişim, bir konuşma. İşte ne bileyim beklediğin teklifi ondan almak, beklediğin ilgiyi ondan görmek ve bu ilişkinin başarılı bir şekilde ilerleyebilmesiyle ilgili açıkçası çok büyük bir ihtimal var gibi gözüküyor. Kader çarkı ve değnek üçlüsü kartıyla da birlikte arkadaşlar. Yani bu kişinin o kontrolcülüğüne seninle ilgili duyguları, tutkuları, takıntısı, kimisi için özlemi açıkçası ağır basabilir gibi arkadaşlar. Ve zaten bak sana gelmek ama senden bir karşılık bulmak isteği vesaire var demiştim. Tılsım altılısı, tılsım altılısı böyle bir şey gerçekleşebilir gibi. Anlatabildim mi? Bu karşılıklı paylaşım, ilişkinin başlaması, yeniden başlaması, mutluluğa erişmeniz, ilerlemesi söz konusu olabilir gibi arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım. Evet, bakar mısın? Sürekli Allah'ım ya Rabbim ya takıntılı sana demiştim şeytan kartıyla ve ne diyor? Seni kafasından çıkaramıyor diyor. Bakar mısın? Sürekli bu kişinin aklında, fikrindesiniz. Bu kişi şu an için kalbinde evet hissetmekle birlikte, teninde istemekle birlikte bir yandan da seni kafasının içerisinde sürekli yaşıyor, sürekli seni ve ikinizin arasındaki dinamiği düşünüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Senin kafasından çıkaramıyor. Bakın aydınlanma. Görüyor musunuz? Spiritüel uyanış.
Bu kişi bu ilişkiyle ilgili ben şöyle düşünüyorum. İçine baktığı zaman diyor ki evet ya aslında o benim aradığım kişi. Ama belki de işte sendeki sessizlik ya da çok istekli gözükmemek, çok belki de işte senin de belki de konfor alanından çıkmadığını görmek vesaire ya da ona kırgın olduğunu düşünmek bu kişiyi hani kontrolde kalmaya belki de mecbur ediyor olabilir. Ama bakın bu kişi çok büyük bir spiritüel uyanıştan geçiyor. Spiritüel. Diyor ki ben onu istiyorum. Seninle ilgili duyguların olduğunu, seninle ilgili duygularının karşılıklı olduğunu, yani kendi açısından eğer geçmişiniz varsa ben ne kadar aslında dengim olan bir şeyi kaybetmişimi bunlarla ilgili bir uyanıştan geçiyor arkadaşlar. Ve aslında dediğim gibi bu başlangıcı çok istiyor. Evet bakın sana bakınca hayatında sanki böyle yeni başlangıçlar içerisinde olan, mesela ayrılık yaşıyorsanız kendinizi iyileştirdiğiniz bir ilkbahar enerjisini, kendinizi tazelemeye başladığınız, belki hayatınızda güzel, önemli kararlar aldığınız bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Geçmişiniz olmasa bile yani hayatınıza belki de işte sağdan soldan konuşurken aynı iş yerinde güzel bir gelişmenin olduğunu duyanlar olabilir ama ben genel itibariyle bir ilkbahar enerjisi alıyor senden. Yani böyle bir tazelenme, besleyici, kendi içinde mutlu, huzurlu, huzur arayan, anlatabildim mi? Artık kış bitmiş, değil mi? Karlar erimiş, çiçekler açmaya başlamış. Böyle bir profil görüyor ya da bunu korumaya çok istekli birini görüyor sana bakınca arkadaşlar. Burada şöyle söyleyebilirim. Birazcık seninle ilgili yalan yanlış şeyler duyuyor ve birazcık canını acıtıyor olabilir bu. Ama buradaki sadece insanların laf taşımasıyla ilgili değil. Yani işte sosyal medyanı vesaire stokluyordur. Hayatında biri olduğu düşüncesine kapılıyordur. Ya da ona geçmiş olanlar ne kadar kızgın olduğunla ilgili belki de bir şeyler paylaştığını görüyordur. Ya da artık tamamen ona kapılarını kapattığını ya da işte sosyal medyanın her şeyini kapattığını ve çok bir gizemli bir enerjide olduğunu. Seninle ilgili alabildiği ya da belki de zaman zaman alamadığı bilgiler vesaire ile ilgili de bir yandan böyle bir negatif düşüncelere kapılan, eyvah bütün medyası, sosyal medyasını kapatmış yoksa hayatında biri mi var gibi ya da eyvah biriyle bir resim koymuş yoksa sevgilisi mi gibi. Ya bir şey duydum kantinde konuşurlarken acaba Allah Allah hani çok mutlu gözüküyordu sevgilisi mi var gibi, anlatabildim mi? Seninle ilgili dolaylı yoldan özellikle İster dediğim gibi kişilerle ister stoklamayla bir takım bilgiler ya alıyor ve onlar onu üzüyor ya da almaya çalışıyor, alamıyor. İyice böyle bir negatif düşüncelere, böyle bir korkulara kapıldığı da bir durum içerisinde olabilir arkadaşlar.
Belki de gerçekten de onun yani seni ondan böyle uzak, onun aklını senden uzaklaştırmak için bilerek araya bir şey sokanlar da olabilir bu arada. Aman boş ver onu hani gibilerinden. Bak, kendini serbest bırakarak arkadaşlar, bütün o işte zincir mincir diyorum deminden beri, onlardan kurtularak ve bakar mısın değnek sekizlisinin hizasında bütün negatif düşüncelerden de kurtularak, yok ya hayatında biri yoktur bence, ben bir gidip konuşayım diyebilmek, bununla harekete geçebilmek, bak yaydan fırlayan oklar vesaire gibi demiştim arkadaşlar. Sana doğru gelmek ve seninle bu tatmini gün sonunda tabii ki yaşayabilmek istiyor. Bak kış. Şu anda her şey durmuş vaziyette arkadaşlar. Bir sessizlik var gibi gözüküyor. Ama diyor ki ve bu da aslında onun açlığını daha da arttırıyor gibi gözüküyor. Ama bak burada diyor çok kadersel, olumlu anlamda gelişmeler olacak. İlla ki bu kış bitip ilkbahar gelecek diyor. Ve bakın başarı kartının tepesinde de güneş var. Karları eriten bir güneş olduğunu düşünün. Bu kişi şu anda ikinizin arasındaki durum, evet bir sessizlik, evet bir kış modu tamam var. Her şey belki de bir duran vaziyette ama aslında gözü kulağı yollarda bu ilişkiyle ilgili bir fırsat, bir gelişmenin olmasını bekleyen bir vaziyette. Ve açıkçası dediğim gibi bu açılıma göre ikinizin arasında bu ilişkiyi başarıya götürecek, yani işte kavuşmanızı sağlayacak gün sonunda arkadaşlar, olumlu gelişmelerin olma ihtimali de var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.